Arkadaşlar, Hobi T V'den herkese selamlar. Kanalıma abone olup takip ederseniz beni sevinirim. A yüz bir'den almış olduğumuz Volta V S iki Moped marka motosikletimizi, elektrikli mobiletimizi tanıtacağız sizlere şimdi. Şöyle kırmızı renkte gayet şık ve güzel. İki haftadır ben teslim aldım. Kullanmaktayım, gayet memnunum ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Şu şekilde etrafında tur atıyoruz ve sizlere görselini gösteriyorum. Şık bir tasarımı var. Plaka takılacak yerler mevcut. Stoplar, sinyaller. Şöyle ön tarafa doğru yaklaşıyoruz. Sağ tarafta kontak anahtarımız var. Anahtarımızı sağ tarafa çevirdiğimizde açılıyor. Sol tarafa doğru çevirdiğimizde ise arkadaki, e, selemizin oturma koltuğunun altındaki alanı açıyor. Gösterge panelimiz, vites kolumuz, düğmelerimiz daha doğrusu. Şöyle aşağı doğru eğilirsek motor etiketini göreceğiz. iki bin wattlık bir gücü var, iki K W'lık. E, kırk beş kilometre hız yapabiliyor. iki yüz kırk üç kiloya kadar da taşıma kapasitesi var. Kendi ağırlığı ise doksan üç kilo bir ağırlığı var. Arka tarafta yolcu taşıma kapasitesi mevcut. Bu şekilde düğmeye bastığımızda ayak bırakmak için sağ ve sol kısımlarda şöyle alanlar mevcut. Ayağımızı bırakmaya yarıyor. Düğmeye bastığımızda kolayca açılıyor. İttirdiğimizde bu şekilde kapanıyor. Ee, sistemini bu şekilde yapmışlar. Bu da kullanışlı. Şöyle. Şimdi arka taraftan şöyle ön tarafa doğru yaklaşalım. Demin bahsettiğim gibi kontak anahtarımızı, e, içeri doğru bastırmadan sola doğru şöyle bakın. Sola doğru çeviriyoruz ve çıt diye bir ses geliyor. Çıt diye bu ses geldikten sonra oturduğumuz koltuğun altındaki alana ulaşabiliyoruz. Bu alana şarj cihazı, e, ve çeşitli aparatlar bırakabiliriz. Şöyle bir branda almıştım ben güneşten ve yağmurdan korumak için. Şarj aletimiz. Bir adet de temizleme bezi bırakmışım ben içerisine. Şimdi şarj aletimizi tanıtımını yapalım. Volta'nın şarj cihazı bu. Bu şekilde kapağını açtığımızda şöyle önünde prize taktığımızda iki adet ışık yanıyor.
Arka taraf etiketini çevirdiğimizde Volta elektrikli bisiklet şarjı olarak geçmekte. yetmiş iki volt. yetmiş iki volt ile seksen dokuz volt arası çıkış verebiliyor. iki nokta altı amper. sıfır iki amper altı üstü olarak bu şekilde yirmi iki amper aküyü de yaklaşık dokuz saatte falan şarj ediyor. Şarj soketimiz hemen koltuğumuzun ön tarafına bakan alanın altında kapaklı bir alan içerisinde şarj giriş yeri var arkadaşlar. Bu şarj giriş yerine soketimizin dişlerini uygun yönde denk getirerek takıyoruz. E, tabii tek elle olduğu için ben biraz burada zorlanacağım takmakta. Şu şekilde denk getirip takıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken ünlem işareti var ve orada bir not yazılı. Bu notta on iki saatten fazla şarj etmeyiniz yazıyor. Bu akülerimizi öldürür arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Ve ayda bir kez dahi olsa kış aylarında genellikle şarjımızı yapalım. Çünkü jel aküler şarj olmadığı zamanlarda ölürler arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bu da akü sağlığımız açısından son derece önemlidir. Bu husus çok önemli. Bu şekilde buradan onu okuyabilirsiniz. Şimdi bu alanda açma kapama şalteri bırakılmış. Bununla enerjiyi tamamen kesip açabiliyoruz. Şöyle çevirdiğimizde komple akülerden enerji kesiliyor ve motosikletin tamamen enerjisi kesilmiş oluyor. Uzun süreli kullanım dışı kaldığında bunu yapabiliriz. Tabi bu alana kask falan sığmaz arkadaşlar. Şimdi ön panele geldik. Gösterge panelimiz bu şekilde. Size vitesleri göstereceğiz. Vitesimiz üçte, hızımız elli. Görmüş olduğunuz gibi üçüncü viteste hız ellilere kadar çıkıyor. Bu seyir halinde de böyle. Rampa olmadığı düz yollarda elliye kadar çıkıyorsunuz. ikiye indirdik. ikiye indirdiğimizde hızımız otuz yedilere kadar düştü. Ve bire indirdiğimizde de hızımız otuzlara kadar düşüyor arkadaşlar. otuz, otuz yedi, elli şeklinde gidiyor. Bu şekilde şu an farlarımız uzun far, aşağısı kısa far olmak şeklinde ön farların dizaynını gösteriyor. Sinyallerimiz sağ ve sol sinyal olmak üzere gördüğünüz gibi sol sinyalimiz, sağ sinyalimiz gösterge ekranında da görünüyor. Ortada olduğunda ise kapalı konumda oluyor bu şekilde.
Şimdi ön taraftan farımızı, kontağımızı açtığımızda farımız otomatik çalışıyor. Mevzuat gereği bu farı gece gündüz kapatamıyoruz. Şöyle sol sinyalimiz çalıştı, sağ sinyalimiz. Ve bu sinyallerden arka taraflarda da var. Aynı yöne bakan sinyaller, sinyal verdiğimizde aynı anda yanıp sönmektedir. Ayrıca fren lambasına bastığımızda, fren tuttuğumuzda stop lambamız belirgin bir şekilde yanmaktadır. Bu şekilde belirgin bir şekilde ışığımız şöyle yanıyor. Plakalık da arka kısımda. Buna plaka da gerekiyor arkadaşlar. İlerleyen süreçte plaka takacağız. Arka elektrikli tekerimize geldiğimizde yetmiş iki volt iki bin wattlık olduğunu buradan görmekteyiz. Burada akülerimizin olduğu kısım altı adet aküden oluşmakta. yirmi iki amperlik altı adet seri bağlı akü. Şu şekilde bir tutacak var. Ben bunu fazla kullanmıyorum çünkü her an düşebilir. Onun için arkada olan sabit ve mopeti tamamen havaya kaldıran şu ayağımla göstermiş olduğum kaldıraç daha sağlam ve daha güvenilir. Kullanışlı olduğu için de ben sürekli bunu kullanmaktayım. Şimdi bunun kullanışını size göstereceğim. Bunu aşağı doğru indiriyoruz. Ayağımızla basaraktan nasıl basacağız? Arkaya doğru hafiften de motosikleti arkaya doğru ittiğimizde otomatik olarak havaya kaldıracak. Yani manuel pardon. Kalkmış olacak. Manuel olarak şu an havaya kalktı. Bu şekilde güvenilir bir şekilde duruyor. Şimdi gelelim korna kısmına. Sol tarafta bir korna işareti var. Bu kornaya bastığımızda kornamız çalıyor. Tabi kornanın çalması için kontağımızın açık olması gerekir. Kontağımızı sağa doğru çevirimiz, çevirdiğimizde bu şekilde bastığımızda kornamız çalacaktır. Güzel bir sesi var arkadaşlar. Bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi park modülünde görmüş olduğunuz gibi P harfi var arkadaşlar. Kapatıyoruz. Tekrardan açıyoruz. Açtığımızda yüz dokuz kilometre görünüyor arkadaşlar. Bakın kilometre. Ben toplamda iki haftalık süreçte yüz dokuz kilometre yol yapmışım. E, belli bir süre sonra sıfırlanıyor. Bu sıfırlandığında da sürdüğünüz mesafeyi gösteriyor. Tekrardan sıfırlanıyor. O şekilde bir dizaynı var. E, park modülünden sizlere bahsedeyim. Bu şekilde bastığımızda park yanıyor. Bir kez bastığımızda sürüşe hazır. Read yazısı çıkıyor.
Bu da yeni modellerde mevcut. Eski modellerde sanırsam korna şeklinde var ama bunda park modülü olarak yapmışlar. Bu da ben çok kullanışlı buldum. Yanlışlıkla gaza bastığımızda gitmemesi açısından işimiz bittiğinde park modülünü alırsak ekran göstergesi açık, gaz tepkimesi vermiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Frene bastığımızda otomatik sürüş moduna geçiyor. Debriyaj olarak algılıyor muhtemel. Bastığımızda sürüşe hazır read yazısı çıkmakta. Park modülüne tekrar bastığımızda park modülüne geçmektedir. Arkadaşlar bu alanda da bir su bırakacağımız, herhangi bir küçük eşyalarını bırakacağımız bir alan mevcut. Gayet kullanışlı. Burada yine motorun etiketi, şase numarası, kaç volt olduğu, kırk beş kilometre hıza ulaştığı, üretim yılı, rengi ve bilgiler mevcut. Bu alanda da bir paspasımız mevcut. Bu paspas da gayet kullanışlı, üzerinde gelmiş. Yıkanabilir. Güzel bir paspas. Aynalarımız da bu şekilde. Şimdi testimizi sonlandırıyoruz. Sürüşümüze geçiyoruz arkadaşlar. Şurada da bir fren yapıyoruz. Ve gayet keyifli kullanışı var. Rampa çıkışı da güzel bence. Bunların testini de ilerleyen zamanlarda yapacağız. Kanala abone olursanız videolarımız gelecektir. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi günler diliyorum.